Beyniniz size her gün oyun oynuyor olabilir. Üstelik bunun farkında bile olmayabilirsiniz. Bilimsel olarak kanıtlanmış bir gerçek var. Beynimiz, karar alırken çoğu zaman mantıklı değil, kolay olanı seçiyor. Çünkü beyin, enerji tasarrufu yapmak ister. Daha az düşünmek, daha az yorulmak demektir. Mesela, onaylama yanlılığı. Bir fikre sahipseniz, sadece onu destekleyen bilgileri fark edersiniz. Aksi görüşler. Beyin onları otomatik olarak görmezden gelir. Böylece, aslında gerçeklerle değil, kendi filtrelediğiniz dünyayla yaşarsınız. Bu yüzden çoğu insan fikrini değiştirmez. Çünkü beyin, değişime karşı dirençlidir. Değişmek, enerji ister, cesaret ister. Ama bunu fark ettiğinizde, artık düşüncelerinizin efendisi siz olursunuz. Peki ya sen? Hiç fark etmeden beynine yenildiğin bir anı hatırlıyor musun? Daha fazlası için abone olmayı unutma.